Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün e, yarın gerçekleşmekte olan yedi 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 döngüsünden bahsedeceğim. Bugün altı Temmuz iki bin yirmi üç. Tarihe not düşelim. Kim bilir ne zaman nerede bunu izleyeceksiniz, karşınıza çıkacak. Öncelikle arkadaşlar bulunduğumuz yıl biliyorsunuz yedi döngüsü ve yedi döngüsünün bize neleri çağrıştırdığından biraz bahsedelim. yedi maneviyat, ruhsallık, tefekkür konularını içerir ve bilimsellikle ilgilidir. Akıl, mantık, zeka ve bunların detaylı incelenmesi, detaya girilmesi aynı zamanda tarihi de ilgilendiren bir konudur. Şimdi bir rakam numerolojiye göre ne kadar çok tekrar ediyorsa etkinliği de o kadar artıyor arkadaşlar. Yani yarın zaten bir yedi döngümüz vardı. Bir daha yediyi Temmuz itibariyle yaşamaya başladık. Üçüncü bir yedi gelecek ve üç tane yedinin, yani sayı sekanslarında da yedi, yedi, yedi mucizeler benimle dediğimiz, e, hali yaşıyor olacağız. Tabii mucizeler benimle hangi koşulda, nerede, ne şartta? Yani benimle, hadi mucizeler benimle dediğinde mucizeler seninle oluyor mu? Ee, bir yere kadar arkadaşlar. Ben biraz e, size bahsediyorum. Yani sol beyni de çalışan bir insanım. Mantıkla, yani solla sağı birleştirmeye gayret eden, düşünce, akıl ve kalbi cem etmeye gayret eden bir ruhum. O yüzden e, bu akışta olan kişiler de burada benimle birlikte izliyor, dinliyor, fark ediyor olacaklar. Şimdi öncelikle arkadaşlar hayatınızda nelerin olacağı ile ilgili bazı tarihler vereceğim. Herkes kendi hayatında baksın. iki bin on dört yılında neredeydin, neler yapıyordun, neler oldu hayatında? Bu yılda ona benzer etkiler olabilir. Ancak tekamül sürecine bağlı olarak. Yani e, güzel bir ilerleme kaydettiysem pozitif yönde daha rahat atlatacağım bir süreç demek bu. Tam tersi hayatın sana verdiklerine karşı kabule geçmediysen, isyanlardaysan, bazı ne diyelim kafanda soru işaretleri var ve sisteme güvenmiyorsan da ona göre karşılıklar bulacaksın. iki bin on dört yılı, iki bin beş yılı tek tek çıkardım sizler için. bin dokuz yüz doksan altı yılı arkadaşlar, bin dokuz yüz seksen yedi yılı ve bin dokuz yüz yetmiş altı yılı, daha da geriye gidilebilir. Şu ana kadar bunları çıkardım. Bu dönemlerde hem kendinizde hem de Türkiye'nin gündeminde, dünyanın gündeminde neler olmuş bir bakın, ona göre benzerlerini, bir üst versiyonlarını yaşıyor olacağız arkadaşlar. Şimdi burada tabii önemli bir konu daha var. Bu döngüyü yaşarken tam bir dönüşüm enerjisiyle yaşayacağız. Yani iki bin on dörtte yaşadığımız döngünün etkisiyle bu yılın döngüsünün etkisi aynı mı? Değil. Orada biz de farklı bir enerji, farklı bir titreşim verirken burada verdiği, mesela bin dokuz yüz doksan altı yılı daha çok aileyle ilgili konular değişimde, dönüşümde, farkındalıkta gündemimize gelmiş, kendi farkındalığımızı elimize almış olabiliriz. O nedenle bulunduğu süreç itibariyle de verdiği etkiler önemli. Dikkat edeceğimiz bir diğer şey de arkadaşlar, yedi döngüsünde geçmişi bırakabilmek. Eğer geçmişi bırakamadıysak hayatın içinde mucizeleri bekliyoruz. Mucizelere kapımı açtım gelsin, ancak ben evdeki o eskileri bırakamadıysam, gönderemediysem o mucizeler nereye gelecek? Nerede yer bulacak? Bir de bu açıdan bakalım arkadaşlar. Çünkü e, hatta geçen e, aranızdan birileri fark etmiş, böyle sizin gönderdiğiniz mesajlardan okudum. Demek ki cevap bugüne nasipmiş. Hocam önceki videolarınızda saçlarınızın dökülmüş olduğunu gördüm dedi. Şu anda daha gür. Şimdi yedi döngüsü aynı zamanda saç dökülmesiyle de alakalı arkadaşlar. Ve numerolojiye göre yedinin hakkını veremeyenlerde kellik gibi, saç dökülmesi gibi durumlar ortaya çıkabiliyor. Ve e, yoğun stres yaşadığım, yoğun e, haller yaşadığım bir süreçte ben de avuç avuç saçlarımın kendiliğinden döküldüğü durumları yaşadım arkadaşlar. Yedi ne der? Allah'a güven, sisteme güven, aklını kullan der. Sen aklını kullanmıyor, yoğun duyguda gidiyorsan veyahut sana gelen kötülüğün nereden geldiğinin farkında değilsen, gözünü açmıyorsan, uyanmıyorsan, işte tıpkı o kuş yuvasındaki şeylerin dökülmesi gibi ki bazı sistemlerde denir ya, ayrılık travması ile ilgilidir işte saç dökülmesi. Numerolojide de işte yedi ile alakalıdır. Farkındalık, ilim, bilgelik, bu bilgeliği nerede kullandığımızla alakalı arkadaşlar. Saçı dökülenler varsa Çok fazla nazar, büyü enerjisi çeken varsa ki bu döngüde onların hepsi bir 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 ortaya çıkacak arkadaşlar. Şu ana kadar bazılarınızın çıkmıştır. Çünkü e, tam tersi tabii e, farkında olmayanlar için yapılanma da olabilir bu süreçte. Manipüle edilme, büyü, nazar enerjisini yoğun yaşama. Eğer yedinci çakranın hakkını vermediyseniz bunlara maruz olma durumunda yaşamış olabilirsiniz. Yorumlara da yazın arkadaşlar. E, bunlar yıllardır yaptığım analizlerde kendi hayatımda denenmiş, görülmüş şeylerdir arkadaşlar. Ve mümkün olduğunca burada yaşanmışlıkları, deneyimleri paylaşmaya gayret ediyorum. Reel, gözle görülür, elle tutulur konuları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de bu konular hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olarak, yorumlarınızla ve beğenileriniz, beğenilerinizle arkadaşlar destek olun. Sevgilerimi gönderiyorum. Görüşmek üzere.